Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yeni dizilerden biri olan Yalan'dan ilk kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. Artık dizinin ikinci bölüm fragmanı yayınlandı. İlk bölümü ile ses getiren dizi ikinci bölüme hazırlanıyor. İşte sizler için dizinin setinden özel kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes Yalan'ın ikinci bölümünü de dört gözle bekliyor. Eğer sizler de dizini beğendiyseniz ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun.